Evet arkadaşlar, bugün şu anda videoya geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Buradan benim kanalıma abone olabilirsiniz. Bozayı buradan ise Ersin'in kanalına abone olabilirsiniz. Ben abone oldum ona. Evet arkadaşlar, buradan bizlere abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu anda Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda bu sefer avcı yok. Çünkü kendi başıma çekeceğim bu videoyu. Hadi bakalım. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Çift değil, tek hesaplaşmaya gireceğim bugün. Hadi bakalım. Erşen belki de gelmeyebilir. Mesela ben canım sonuçta onda çekiyorum yani. Uyuyabiliyor bu saatlerde. Şimdi bakalım. İlk bölümümde Tara'yı çıkartmıştım. Kanka bak beni sinir etme. Bak bana sinir etme. Bak sunucu olmayacağım. Hadi ya. Öldük. Çıkalım bakalım. Ben bunu öldüm ama neyse ya. İlk maçımda öldüm ama bir şey olmaz. Hadi bakalım, neyse bir şey olmadı bence. Bu kadar gireriz yani, bir daha gireriz. Bende bir sıkıntı yok. <coughs> Hadi bakalım. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar P U B G oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. P U B G oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman ben oynayacağım. Yorumlara yazmanız gerekiyor. Boz em, Allah beni buradan tutmuyormuşum ya. Bu bana şimdi çok vurur ya. Dur ya. Ben de tek hesaplaşmaya gireyim de. Sinir oldum ya. Dur dur. Arkadaşlar ben şuradan kabul edeyim bakalım. Gelsin bakalım bu arkadaşımız. Ben anlamaz bence. <laughs> Türk değil. Baksana. Yani çift hesaplaşma oynayacağım. Çift hesaplaşma mı oynayacağım? Tamam. O zaman ben hazırım yani. Sen de hazır olmanı bekliyorum. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Ne olacak? Hadi bakalım. Sen niye bununla oynuyorsun ya? Sen sakın ölme bak. Sen ölürsen biz biteriz ya, söyleyeyim. Kankalarım ben öldüm. Abi niye sen Barley ile girdin ya? Bak işte sana Spike ve saldırıyor şu anda. Spike ölürsün sen bekle.
Hadi bakayım. Hadi lan ölmeyeceğim. Hadi bakayım. Ben de olabilir. Hadi hep yanlış yere ateş ettim ya. Başıma adam var. Hadi bakalım. Bu arada Ice Cream'in serisinde başlamamı isterseniz söyleyin yani. İlk önce P U B G'ye mi başlayayım, Ice Cream'e mi başlayayım? Bunu belirtmenizi istiyorum bu videonun altına. Hadi be. Ya bu da hiç ölmedi ya. O kadar barlisi var. Hiç ölmedi maşallah var ya. Abi niye geldin ya buraya? Almasaydın daha iyiydi. Abi öldük ya işte. Erşan da bakmıyor ya. Basitten bir şeyler atıyorum ama bakmıyor. Neyse bakalım. Of şey geldi. Güzel. yüz tane gelmesini seviyorum onun. Ondan yüz tane gelecek. Çevrim dışı ya. Abi git ya. Ben seninle oynamam kardeşim abi ya. Arkadaşlar ben buraya keneyi çıkartacağım. Buraya ben şey koyacağım. En altlardadır kesin işte. Kene ve bunun yanına. Bunu koyuyorum artık. Bunu da bilen. Buraya koyuyorum. Bu da diye çıktı. Ben niye zaten bununla oynuyorsam ya. Allah Allah. Ben güzel taşıma dedim yanlışlıkla. Ödül bu da tamamdır. Ödüle gel. Ödül daha iyi. Ödül yakarım ben buraları. Yakarım yakar. Hadi bakalım. P U B G. P U B G. Yorumlara yazın ben ha. Oynayacağım onu. Siz, siz yorumlara yazın yeter. Nasıl olacak bakalım. Çıktım mı? Of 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 of. Of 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 abi bana yardımcı abi ya. Beni öldürdü ya beni. Hadi bakalım Erla bakmadı Erşan bana. Ben şimdi Erşan'la uğraşamam yani. Hadi be öldük. Ama orada güzel öldüm yaptım ha.
Öldü. Oh, fena değilik. İyi oynuyoruz. Canım yok ya. Canım yok. yirmi fena değil. yirmi tane var, fena değilik. Abi niye sen alıyorsun ya? Kilimi çaldı adama bak. Of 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 of, şuradan geçiliyor muydu ya? Ah, geçiliyormuş le. Tamamdır. Ortalığı yakıyorum. Ama öldüm ya. Neyse bir şey olmaz, işte öldük. Tamamdır. Biz kazandık. Bu hafta çok iyiyim ya. Oh, yıldız jeton da geldi. Ben yıldız oyuncu muydum? Hiç bakmadım. Evet. Neyse artık. Bu beni pek önemsemiyorum zaten. Abi. Bu almama çok az kaldı. G G G G G. dört binde bak bunu alacağım. Neyse şimdi sen buraya geldin. Ben bir boyu bir düşüneyim şu anda. Tekrar ödül avına giriyorum malum. Şimdi nasıl olacak? Bir daha bir deneyelim. Hadi. Bozayı. Bu arada arkadaşlar kanalıma gelip oradan abone olabilirsiniz. Ben zaten başta belirttim size. Oradan abone olabilirsiniz. YouTube'a girin. Kral Avcı yazın. Onun arkadaş olarak ben orada belireceğim. Tamam mı? Orada da size siz bana abone olun. Tamam mı? Bozayı diye orada belirtilecek. Ben size başta gösterdim bunu. İşte koyacağım yani. Ben de başta koyacağım. Ben niye hiç öldüremedim ya? Ben kaçar. Ben kaçar. Hadi bakayım, patlatamadım. Patlatamadım abi, öleceğim. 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 Öldüm işte. Abi ben azıcık bir şey koruyun yani. He. Ben de iki tane var ya. Üf. Fena. Burada fena oynuyorlar. Biz onlardan daha iyiyiz. Hadi. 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 yirmi beş yirmi beş. Eşitiz. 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 Fena değildim. Fena değildim. Ben de güzel oynuyorum.
Hadi. Abi o kadar bekletmek de sevmiyorum ya. Abi öldük ya. Öldük, otuz üç olmuş. otuz ikiyiz biz, otuz dört olduk. İşte birisi vardı sanki, ben öyle hatırlıyorum. Of. Üf, fena oynuyorlar, fena oynuyorlar, fena oynuyorlar. Öyle bakayım, öyle ben seni ben patlatayım. otuz beş arkadaşlar, otuz beş, otuz beş, otuz beş. Birisini daha öldürdüm. otuz yedi. otuz yediyiz. Hadi bakayım. Ölmeyin arkadaşlar, ölmeyin arkadaşlar. kırka kazandık. Çok güzel oynadık ama. Brawl Stars kazandı. <laughs> Sonra Brawl Stars'ta kendine isim koymuş. <laughs> Neyse. Ben şu topu merak ettim. Şu topu nasıl oynayabiliriz? Şununla oynayabilir mi acaba diye düşünüyorum ama neyse. Evet, ben bununla oynayacağım abi. Ben bunu çok merak ettim. Bununla ben bir oynayayım. Hadi bakalım. O bir spin var. Spin. Ben tam unuttum ama hatırlayınca söylerim. Spin gibi bir şey diyor. Adamda da büyücü Barley var. Abi! Abo ben geberiyor. Artık şunları öldürün. Abi öldü bizimki. Üf, oradan alırım. En azından öldürdüm yani, ben de öldürdüm. Oyunun sesi açık kalsın mı, kısalım mı? Onu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Arkadaşım avcıyla oynarken yani ben kısıyorum. Onu bilirim yani. Onunla ben onunla oynarken kısarım yani. Çünkü onunla konuşuyorum ya. Onunla konuşurken kısmam gerekir. Hadi. Of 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 of. Şurasını şöyle ben bir öbebem. Tamam mı? Güzeliz. Güzeliz. Aa, bak sen sakın ayrılma. Ben seni sakın korurum. On dört tane fena değilik. Fena değilik. Fena değilik. Fena değilik. Adam öldü. Onu da öldürdük. Tamamdır. Bekle kanka burada. Evet.
Ben de ben bakayım, bunun adını unutmuşum ya. Onun adını merak ettim şimdi. Gene yıldız jetonu aldık. Vaymış ya bu yıldız jetonumuzda. Kupamız geldi. Ortada da oradan oradan. Hadi bakayım. Fena değilik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.